Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte lokma tatlısı yapacağız. Bir sokak lezzetidir lokma tatlısı. Şimdi bir paket kuru maya, bir çorba kaşığı şeker, bir çay kaşığının yarısı tuz. Şimdi biraz suyla bunu eriteceğiz. Çıtır çıtır lokma tatlısı. Gerçekten çok güzel ve lezzetli olacak. Evet, mayamızı erittik. 3 su bardağı unumuzu ekliyoruz. Cıvık bir hamur elde edeceğiz. Ve ellerimizi kullanmayacağız. Cıvık bir hamur olacak. Şu şekilde alabildiği kadar suyu ekleyeceğiz. Ve kıvamını size göstereceğim. Yaklaşık 2-2,5 bardak su ekleyeceğiz. Az az su ekleyip kıvamına bakacağız. Cıvık bir kıvam olacak. Şöyle karıştırıp kıvamına bakacağız. Şimdi hamurumuzun kıvamı bu olacak. Yarım saat dinlendireceğiz. Yarım saatten sonra yapımına başlayacağız. Aşamaların hepsini göstereceğiz size. Evet, kıvam şu olacak. Şimdi mayalanmaya bırakıyoruz. Şimdi şerbetimize geçiyoruz. Çünkü şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Şimdi 3 bardak şeker ve 3 bardak suyumuzu ilave edeceğiz. 1, 2, şimdi 3. bardak şekerimiz. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz. Bir parça limon da ekleyeceğiz. Ve 1, 1, 2, 3 bardak suyumuzu da ilave edeceğiz. Şimdi kaynamaya bırakacağız. Şerbetimiz kıvam alana kadar kaynatacağız. Ve şerbetimizin tamamıyla soğuk olması gerekiyor. Çünkü tatlılarımızı yağın içinden çıkartıp direkt soğuk suyu, soğuk şerbetimizin içine ilave edeceğiz, koyacağız. Şerbetini daha hızlı çeker bu şekilde ve daha çıtır olacak. Hamurumuz da mayalanıyor, streçledik üstünü. Yarım saat burada bekleyecek ve şerbetimiz de kaynayacak. Şerbetimiz şu şekilde kıvam aldı. Küçük küçük baloncuklar olduktan sonra şerbetimiz olmuş demektir. Şu anda olmuş şerbetimiz. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Yağımızı da koyduk. Yağımızı çok ısıtmayacağız. Az bir şey ısıtacağız. Ve ondan sonra şimdi hamurumuz da küçük küçük baloncuklar olduğuna göre hamurumuz da mayalandı. Şimdi sadece şerbetimizin soğumasını bekleyeceğiz. Şerbetimiz de soğuduktan sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Şimdi hamurumuz mayalandı. Şöyle kıvamı böyle olacak. Evet. Şöyle hamuru avucumuzun altına alıyoruz. Şöyle küçük şu şekilde bırakıyoruz. Eğer yağımız çok kızgın olursa hamurumuzun şekli güzel olmaz. Şöyle küçük küçük bırakıyoruz. Eldivenle maalesef olmuyor. Yoksa sizin için eldivenle denerdim. Şöyle. Hatta yağınız çok kızarsa biraz indirebilirsiniz. Soğutabilirsiniz. Evet, şöyle yağımızın içine alıyoruz. Şimdi şöyle avucumuzun içine alıyoruz ve şuradan çıkanı koyuyoruz yuvarlak bir şekil alması için. Şöyle yağımızın çok kızgın olmaması lazım ve çok düşükte yapıyoruz. İçinin de hamur kalmaması için bu şekilde yapıyoruz.
Şu şekilde soğuk şerbetimizi ilave edeceğiz. Ve hala ılık olduğu için üst üste gelmeyecek. Şöyle üste gelmeyecek şekilde koyacağız. Burada da şöyle sokak lezzeti mevlitlerde, hayır işlerinde, sokaklarda görebileceğiniz ama kesinlikle sokakta yapılankinden çok daha güzel. O çıtır çıtır olmuyor. Evdeki bayağı çıtır çıtır oluyor ve çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hamurum da çok güzel mayalandı. Şöyle baloncuk baloncuk.
Anne ben ona böyle verebilir miyim?
Şöyle lokmalarımızı yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Kendimizi yakmayalım. Şöyle. Yağımız biraz fazla kızdığı için ocağımızın altını kapattık. Şimdi bu ısıda da olur. Şu şekilde. Çünkü şekilsiz de olur. İçi hamur da kalır. O yüzden ocağımızın altı çok kısık olması lazım. Ve yağımızın çok kızgın olmaması lazım. Yuvarlak şekiller çıkmaz. Şöyle yağımızın içinden alıp şerbetimize bandırıyoruz. Şöyle. Evet. Şöyle lokmalarımız bitti. Gerçekten bakar mısın sesine? Çıtır çıtır. İçinde hiç hamur yok. Çok lezzetli oldu gerçekten. Kanalıma destek için abone olmayı unutmayın ve tariflerimi mutlaka deneyin. Hepinize şimdiden afiyet olsun.